Şimdi gelelim Trump'ın canını sıkan bir başka habere. Bir yıl önce adını bilen azdı ama bugün Amerika'nın en büyük şehrinin yeni lideri oldu. New York'un yeni belediye başkanı Zohran Mamdani hem Müslüman kimliğiyle hem de cesur söylemleriyle adeta tarihi yazdı. Mamdani'nin bu zaferi sadece New York'un değil, Amerika'nın siyaset sahnesinin yönünü de değiştirebilecek bir dönüm noktası olarak görülüyor.
So Donald Trump, since I know you're watching, I have four words for you. Turn the volume up.
Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük şehri yeni belediye başkanını seçti. Demokratların adayı Zohran Mamdani, New York'un yeni belediye başkanı seçildi ve Trump'a adeta meydan okudu.
After all, if anyone can show a nation betrayed by Donald Trump how to defeat him, it is the city that gave rise to him. And if there is any way to terrify a despot, it is by dismantling the very conditions that allowed him to accumulate power.
New York Seçim Kurulu'na göre seçimlerde iki milyondan fazla kişi oy kullandı. Bu son elli yılda bir belediye başkanlığı seçiminde kaydedilen en yüksek katılım. Mamdani'nin zaferi tarihi bir anlam daha taşıyor. Genç siyasetçi kentin ilk Güney Asyalı ve Müslüman belediye başkanı oldu.
I think the fact that he is Muslim is absolutely amazing. Um, but it's also important to recognize that he experienced a lot of anti-Muslim hate during this campaign. So this city and this country has a long way to go to address that.
Trump, komünist deli olarak nitelendirdiği Mamdani'nin seçilmesi durumunda kentin federal fonlarını keseceğini defalarca söyledi. Şimdi ne yapacağı merak konusu. Mamdani'nin zaferi yalnızca yerel bir başarı değil, A B D'nin siyasi yönünü yeniden şekillendirebilecek bir işaret olarak görülüyor. Trump ve Cumhuriyetçiler tarafından radikal olarak nitelendirilen Mamdani, buna karşın toplumun farklı kesimlerinden büyük destek topladı.
As a South Asian, but also as a New Yorker, as someone uh, both in the working class, but also with a middle class background, I feel so proud to be part of a movement across class, across culture, that just says, if you believe in a movement where nobody gets left behind, um, you belong here. Uh, even if you hate us, we're gonna fight for you. So, yeah.
New York'taki bu seçimle birlikte Demokratlar Virginia ve New Jersey valiliklerini de kazanarak ülke genelinde güçlü bir mesaj verdi. Virginia'da eski C I A görevlisi Spanberger, New Jersey'de ise kongre üyesi Mikie Sherrill zafer elde etti. Bu sonuçlar gelecek yılki ara seçimler öncesinde Trump yönetiminin politikalarına karşı yükselen toplumsal dalganın en somut göstergesi olarak değerlendiriliyor.